Evet, YouTube'dan izleyen arkadaşlar Remothered neydi? Tormented Fathers'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir saniye gençler. Evet. <laughs> Şimdi teyzenin yanında hiçbir şey yok. Dayının üstüne bir koşmayı deneyeyim mi diye düşünüyorum. Dayı beni sever mi acaba? Yani 36'lık çıtır işte ya. Bakayım. Alsın bizi. Bu ne? He, aşağısı. Şuraya bir kayıt yapalım. Kaydet. Koşarsam beni duyuyor bu. Bu aldığım anahtarı kullanmam gerekiyor. Giriş katında neydi, bir daha bakayım. Giriş kat koridor. Buna da çıtır demesin. Yok, yaşlı amcanın gözünden bakarak söylüyorum ben. Ona göre bu çıtır. Buraya giremiyorum. Alt kata. Dayı da alt katta anasını satayım. <clears throat> Muhtemelen o gireceğim odada bulacağım birçok şeyi. Bilmem, ben ablayı ilk defa gördüm gibi hatırlıyorum. Dayının fısıltıra gelmiyor.
There's nothing left to eat. It's all molded.
Ya çıplak çıplak dolaşıyor aşağıda ya.
I need to get out of here. I can't take anymore.
Would you like me to enjoy your stupid game?
<coughs>
Old MacDonald
Ya biraz yukarı yapmam lazımdı ya. Doğru dedim.
E-I-E.
Ben ona vurur yukarı gider dedim ya.
I need to get out of here. I can't take anymore.
This is my house. You cannot do this.
Neredeydi bu kapı ya? Geliyor geliyor.
I need to take my pills.
Hayır.
I just want to sleep.
Çıplak çıplak evde dolaşıyor. Elinde bir tane de orak var. Psikopata bak ya. Buraya dönüp duracak mısın sen böyle? Yine bıçağı bir atacağım.
I need another session. I really need it. Ah! You slut! Oh, it hurts! Here you are. Dr. Reed, are you doing some overtime? Who's there?
Aa!
I knew it! Oh! Do you think I'm enjoying your stupid game?
Lan kaçamıyorum. <laughs> Ya abi bir git buradan ya.
Don't go away. I have a gift for you.
Ananı.
This is not a place for tourists.
Ya tükürürüm bunu. Bir FPS'im düştü biliyor musun? Öldürürken.
<coughs>
Aha! Here you are. Don't go away. I have a gift for you.
Oy oy. Ya da <laughs> senin ben geleceğine geç.
I will make you rich. Who's there? I knew it!
Ne aynı. Aa!
Stop!
Ben burayı açmıştım.
Stop, bitch!
Atacak hiçbir şeyim yok.
Stop, you stupid bitch! So, you like to go around and rummage in other people's things. Ah! Got you! What are you doing here?
<laughs>
<laughs>
Ya abi beni bir sal ya.
Noisy little... I know you're here somewhere. Would you like me to enjoy your stupid game?
I can't take anymore.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had A sickle.
Buraya gelmiyor değil mi? Sarkaç.
There's nothing left to eat. It's all moldy.
Kapıyı açmış. Ya git ya. Neyi bul dedi? Kayıp sarkaç saat kurgusunu bul. Ya. Aşağıya açamıyor muyum?
Where did I put the damn pills?
Saniye.
Yalnız var ya, gerekli eşyalar hiçbirini bulamadık daha. Ne pil, ne sarkaç markaç. Şişe. Nasıl bir ev anasını satayım ya. Felton ailesi güler yüzlü hayallere resmedilmiş. O günler geçmişte kalmış gibi. Celeste'nin yüzü tanınamıyor. Tuvala fazla kazınarak kasten mahvedilmiş gibi duruyor. İyi ama neden? Yani biz Celeste diyoruz da adam Jennifer deyip duruyor kızını. Koşarım diye gelir beni bulur bu. Aa, anahtar gitmiş. Ben bu odaya boşuna mı girdim? Şurada bir şey var. Ne mi ya? Yazılar küçücük ya. Adam kaçırma ve kundaklama sanığı eski profesör intihar etti. Suçlamalara dayanamadan Albert Ace Wayne kendini astı. Delil yetersizliğinden ötürü serbest kalsa da halkın tepkisini çekmişti. Yeterli sebep bulunuyordu. Örtbas ve intikam. 14 Kasım 1971. Biz de bir 71'de değil miyiz abi? Biz de 71'deyiz. Bay ve Bayan Felton'un 13 yaşındaki evlatlık kızı Celeste'nin sağda kaybolmasından bir ay sonra bugün Profesör Wyman'ın üstte sağdaki tipe bak Allah'ım ya. Cesedi evinde bulundu. Wyman'ın kendini astığı iddia ediliyor. Küçük Celeste'nin kaybolması vakasında ortada kaçırılma durumu olduğuna dair kanıt olmasa da kendisine şüpheli gözüne bakılıyordu. Wyman ayrıca 6 gün önce gerçekleşen ve Esmer'in kızının da arasında olduğu 12 rahibenin hayatını kaybettiği Cristo Morente Manastırı'nın yandığı yangını çıkarmakla suçlanmıştı. Keşke şu gazetedeki resmen biraz daha net olsa.
Wyman kendisini onaylanmış ilaçları denemek için tehlikeli bir asalak hastalığını yaymakta suçlayan eski ortakları olan Feltonları ve merkezin eski çalışanlarından Ashman'ları tehdit etmişti. Albert Wyman ölmeden önce diğer suçlamalarda suçsuz bulunmuştu. Ancak Rassogallo salgını ile alakası olmadığına dair yorumda da bulunamamıştı. Nitekim Wyman şunları söylemişti. Ne diyor? Güvelerin yayılımı ve yaşam sistemlerinin modern tıbbın eksik parçası olabilir. İddiaya göre Wyman satıştan kaldırılmadan önce yıllarca hipnoz seansları sırasında faydalandığı birinci fenoksil prototipini destekleyen Richard Felton adına çalıştığını belirtmiş. Her ne kadar Felton hastalığı farklı bir şekilde geçirmiş olsa da yangından önce testlerde sokulan rahibelerin insülin seviyesinde artış, birdenbire ipliksi karalite, bu ne? Işık duyarlılık ve nöropati, albino hastalığı gibi. Neden olan kortizon alerjisi haricinde benzer belirtiler de görülmüştü. Bunlar ikinci fenoksil prototipinin kötüye kullanılması neden olduğu öngörülüyor. Herkes, her bir bok bu bizim dayının başının altından çıkmış ha. Birinci fenoksil prototipinin neden olduğu geniş tedavi uygunsuz kılan sebepler listesinde beyinsel korteks hasarı, halüsinasyon, unutkanlık ve anı değişimi yan etkileri de eklendi. Büyüme yok mu abi? Yukarıda kendi kızının ismini söylüyor. Yaşlı bir teyze var. Bu arada ilk incelemeler ateşin kötücül doğasını doğruladı. Rassogalla ortaklarında olduğu gibi su borularına aktarılan yanıcı sıvının tutuşturulması sonucu yangın çıktı. Manastır ve çiftliğin yanı sıra Eşman'ın konağının bir kanadında da yangının da yok olduğu bildirildi. Hadi bakalım. Arka tarafa bakalım. Kesinlikle küfrediyordur bizim dayı. Bir şey mi unuttunuz? Önceden tasarlanmış peruklar. Kuaförünüzden yalnızca 39.90'ı. Şaka mı lan bu? Başka bir şey yok mu? Bu kadar. Ya.